Tamam Jasmine. Annene selamlarımı, sevgilerimi ilet. Geçmiş olsun. Tamam tamam haberleşiriz.
Jasmine gitti mi?
Hmm, evet, annesi rahatsızlanmış. Dün İstanbul'a aktarmalı acil bir bilet aldı. Ben de havaalanına bırakmıştım, onu konuşuyorduk.
Keşke sen de gitseydin.
Ya aslında Jasmine baktı ama bilet yokmuş.
Benim bir arkadaşım var, havaalanında çalışıyor. Ona soralım, bilet ayarlamaya çalışır.
Fena olmaz aslında. Benim de aklım kaldı.
Tamam, ben hemen Şengül'ü arıyorum.
Biz geldik.
Oo, hoş geldin ablam. Fıstık gelmiş.
Abla, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Ay ya hava çok güzel. <laughs> Evde bunu aldık. E buraya gelelim dedik. Siz ne yaptınız? Yasemin'le Dürdane anne nerede?
Annem bu sabah aceleyle çıktı evden ya. Nereye gitti bilmiyorum valla. Jasmine de kısa bir süreliğine Kanada'ya gitti. Annesi rahatsızlanmış.
Aa geçmiş olsun.
Ben hemen Şengül'ü arıyorum. Sana da bilet bulalım, git sen de. Yalnız kalmasın kız.
Tabii tabii yalnız kalmasın. Sen de git. Ya festival başlamış.
Ne festivali abla?
İstanbul Moda Festivali canım. Her sene ben de giderdim ama bu sene kısmet olmadı.
Hı hı. Tamam. Tamam canım. Senden haber bekliyoruz. Görüşürüz. Kolay gelsin. Bilet bulursa arayacak bizi. Bazen iptaller oluyormuş.
Sağ ol valla.
Ya sen yoruldun. İstersen ver bana.
Yo, biz gayet iyiyiz.
İyi misiniz öyle?
Aa, olamaz.
Ne oldu abla?
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu abla?
Yok yok, kötü bir şey olmadı. Öyle baktım.
Neye baktın? Biz de bakalım abla.
Yok, önemli bir şey değil zaten. Ben Ecrin'in altını değiştireyim.
Ben de yardım edeyim. Allah Allah. Abla ne oluyor?
İstanbul'daki moda festivalinin açılış fotoğraflarını gördüm internette.
Ee?
E'si Jasmine de orada. Bak.
Aa! Yalan söylemiş Cenk'e.
Efendim hocam? E, Tamam hocam, ben hemen yazıp size mail atarım. İyi günler.